İddaa Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videomu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Bu benim için çok önemli arkadaşlar, biliyorsunuz. Yardımlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Artık 4 büyük lig başladı arkadaşlar. Bugün ilk maçlar oynanıyor. Oynanacak daha doğrusu. Benim takip ettiğim büyük ligler zaten bunlar. Türkiye, Fransa, Almanya, İngiltere, İspanya, İtalya. İtalya gerçi bugün yok. Büyük bir ihtimalle onlar da yarın var herhalde. Gerçi tam bültene bakmadım ama bugün de siz değerli dostlarımız için <clears throat> 7 tane maç değerlendirdim. Taraf bahisi olarak sadece Bayern Münih'e nedense ben her zaman çok güveniyorum. Ama siz bu maçı değerlendirmek istemeseniz üst seçeneğine yönelebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şu anda zaten 6 maçı görüyorsunuz ekranda. 7. maçı da notlarınızı aldıktan sonra göstereceğim. Benim size tavsiyem şu olur arkadaşlar. Ligler yeni başlıyor. Normalde taraf bahisine yüklenmek çok riskli. Ama bu bağlamda siz taraf bahisine yöneldiğiniz maçlar varsa dikkatli olun derim. Sürpriz çıkabilir. Özellikle bugün Beşiktaş maçı var. Ben Beşiktaşlıyım ama Beşiktaş puan kaybedebilir mi, berabere kalabilir mi tereddütündeyim. Bilginiz olsun. Onun dışında şimdi 7. maçı da size göstereceğim arkadaşlar. Şu şekil. Ben Beşiktaş Rize maçını üst verdim. Normalde bu iki takımın maçları çok gollü geçiyor arkadaşlar. Benim size tavsiyem taraf bahisinden yine söylüyorum kaçının. Oynanmamış maçın garantisi de yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben sadece kendi fikirlerimi, kendi öngörülerimi sizinle paylaşıyorum kupon yaparken. Siz de kendi değerlendirmelerinizi ona göre seçip eğer benim içinden <clears throat> seçtiğiniz maçlar varsa kendi yorumunuzla kapatıp en fazla 3 maç diyorum. Yine söylüyorum, en fazla 3 maç oynayıp kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Şimdiden oynayan herkese hayırlı olsun. Bol şans diyorum. Tüm dostlara da selam olsun. İyi günler.